Kerem.
Na, na,
Mahkeme devam ki seydan çi
Belê, belê, erê wila çintê. Pê hacî ku ilk avukatî wî hat ji xwe care hat. Ew jî ew çax got eğer got benim müvekkilim got bu bir vahşet olaydır. Benim müvekkilim tek bunu yapmamıştır. Onun ortağı da var.
Yani ev son merci ew biye, wî emir kiriye û hevalê wî kiriye.
Ew bi xwe tê da biye.
Belê.
Ew bi xwe tê da.
Ev zaman aşımî çawa serê rakirin Seyda?
Zaman aşımı 2023'de eğer ku heta na cezayê wan nebirin, îcar ça zaman aşımı çêdibî. Belê, ew axil heyet ku hatin sahibi cesaret ji mehkeme deme pê hesan me mektûbekî şand Cumhurbaşkanı ra.
Weşand.
Belê. Pîreka min yaz kir, ew kir me wisa şand. Ew axil heyet Sibel Erarslan.
Sibel.
Belê, ewî got ez ê vî didime wî ulaştırmışê wî dikim ku êdî ew ku dawe vebe. Ew kî wan jî bebeka wê hebû.
Ê mezin çend salî bû zarokê mezin?
14 salî bû.
14 salî ne tev jê biçûktir.
Belê, heta sêya. Em hê jî nizan ka çira wisa kirin. Yani sadece ku dibê yani
Di gund ew mal tenê şewitandin ya ê dijî kesî dijî şewitandin?
Malekî jî şewitandin, derî wî hebû tê de xilas bû. Yani wisa dor lê negirtibûn ku jê xilas nebe. Lê belê eva ji xwe hema ew kirine. Ma orta gund de bacamiyê merkeza gund.
Aşağı hûn zewicandî bûn Seyda?
Belê.
Erê, yenga min li wê derê biye.
Belê.
Yenga min li wir biye, sem behs dike divê bebeka min jî hebû sepiyê mezin bebek.
Ji bo gotibû.
Got cî mala bavê wê tune biye, cî teng e yani odekî o çavîkî ye hem ciyê razanê ye, hem mitfax e, baş mitfax e.
Belê.
Ciyê ku ew li mala bavê xwe razê tune ye diçe mala apê xwe.
Belê.
Îca agir berdine esker xwe didin dorê vana divê agir mala bavê me ketiye em herin. Dertên esker nahêlin herin.
Hê ku agir Negirtibiyê dertê. Te silah heye dengê xir û xir deng tê. Çi nahêle ama dor loyê girtine yani ku digo efetlim agir hilbû. Agir ku hilbû êdî çi nahêlin.
Yani fırsata derî bidana wan ji xwe xelas dibûn.
Herhalde sisiyê şev da berdidinê.
Belê.
Agir berdidinê e. Heta heştê şeveqê nahêlin kes ji mal derkeve. Gundiya jî
Hem xwe ser malê nadin agir zaten.
Nahêlin gundî jî ji mal derkeve.
Belê belê. Herkes mala xwe da. Yani apê min hayatta siyasi konu niha te dî ku me dibê su testî su yolunda kırılır. Mirov tu van îşan da bî dibê rojekî tê mirov ew dibî ama nebû. Eman ha dibê xwe ezî mesela tişta wisa hebîye jî qene îşo meriv gota wiha bû.
Em hatin Mûşê, me got hê em hatin em serîkî bidin wan jî.
Ser çavan re.
Yani em bêjin em bi we re ne. Yani em karin çi bikin? Tabii piştî vê ew ki eger di sürece mahkemê de be, piştî wê be. Yani wek partî olarak, wek birayê we em bi êşa we em jî diêşin, dilê me jî dixe. Tiştekî ji destê me were em ê bikin û hale hazir jî eger ku avukatkî be, eger di mahkemê de tiştekî be her em hazir in. Hem
Ola het mehkeman da jî heta niha mesela te car heye dibên em te dî ew kinin belkî an harkî wan ji min jî tê te mesela em bêjin sol görüşlü insan hene. Tên te mehkemeyê de me gotiye îşê we jê tune. Heta erkê wan jî me tê ji wî xasê de belkî. Yani dibên mesela te em dibên mesela belkî hûn tên ew dibêjin ha dime eva ji wî awayî de belkî qirar nadin. Ji wî qasê me gotiye ew ki nekin te dî mesela. Mesela belkî dibên ya eva çira wisa jê bike em dibên belkî heqê wan onda nekin. Yani düşünce me de ew e. İca eger ew kekî we alîkarîkî we mesela çêbî ka heqîqet ava bigehê mesela Adalet Bakanı mesela Başbakan, Cumhurbaşkanı mesela em bêjin ka tiştê tu wiha da mesela eva heqê van winda nebî ew ceza bixwin em wî dixwazin. Di vî dinyayê de.
İnşallah. İnşallah em iletmiş bikin.
Başka ka em tiştek
Adam
İnşallah.
Belê yani ew insan kiriye em anha ev bahar ya me tucarê dünyayê tune ku ji Mûşê got min ce herayê vî mali hazir bitin. Sade ew yüzbaşî kiriye. Serê xwe kiriye û eskeriye jî mabû tê de digot ya me gotiye tê pozê yekî bila xwîn nebî ava çira aile ha.
Ha îdî ku wisa ew aile ha bir nevi hema wisa bibî îbret gibi bila bî dersekî ji wî halkê re yani wiha hema ku wî aile qatil kirin. Li hay carekî yek çûye balê hem mehkemeyê da jî ji devî filtî. Min hewxa araştırmış kir dibê ev aile ha tiştekî bağlantiya wî û ew kî tune bî. PKK digo kirî. Ha îja ew kê sahakim got te çira ku hem kuştiye paşê jî hûn dibêjin me araştırmış kiriye.
Ewlî dikuşî paşê araştırmış.
Paşê te tebla berî de araştırmış kira.
Adaleta
Kî dibêje me araştırmış kir Na na ê gotiye eleqa wan pê tune
Hakim jê re digo.
Tabii ku kir.
Ev ha yüzbaşı ha. Belê. Aynı dîsa liha millet wiha diçine ziyareta wî tê yek tê dibê Nasir Öğüt ailekî çan bû.
Korucu morucu.
Belê. Digo mêrik digo ez li wê derê bûme hazirê wextê bûme. Go Belê.
Nasir Öğüt apê we?
Aile ha. Go lah ku enha bibêjim Nasir Öğüt te dî tu vî qoniyê ha da yani mirov xwe ji Xwedê dike. Tu eleqakî tiştekî wisa tune. Go ku wisa got go şê yüzbaşî bîna te yek sene go hema wisa dest xwe wisa masayê da go rabû piyam go ben ne yaptım. Biz ne yaptık. Dedi piştî olayı mehekî wiha go ben kimden soruyorum herkes diyor valla bunda bir şey yoktu. Bu adamın bu ailenin bir şeyi yoktu bu davalarda. Siyasi konuda şeyde.
Muş'un Korkut ilçesine bağlı Altınova, Vartinis diye bilinen beldede bir aile topluca katledilmişti. Bu aile yakılarak, bir evin içerisinde yakılarak katledilmişti. Bu olayı gerçekleştirenler o dönemde 1993 yılında PKK'nın köye girmesiyle asker köye bir baskın düzenlemişti. Bu evin önünde iddialara göre bir çocuk bir veya bir kişi bir zafer işareti yapmış. Bunun üzerine asker bu zafer işaretini yapan kişinin bu aileden, Nasır Öğüt'ün ailesinden olduğunu iddia ederek bu ailenin hepsini bir odanın içerisine tıkayıp toplu halde yakmak şeklinde katletmişti. Tabii 2013 yılında çözüm sürecinin başlamasıyla beraber Akil İnsanlar Heyeti bölge insanını ziyaret etmişlerdi. Bu ziyaretler kapsamında bu aileyi de ziyaret ettiler. Yaşanmış olan katliamla ilgili bilgi almışlardı. Bölgede yaşanmış olan toplu katliamlarla ilgili araştırma yapan Mehmet Baran hocamızla beraber bu aileyi ziyaret etmiştik. Olayla ilgili bilgi aldıktan sonra bunu basına taşımıştık. Hem Akil İnsanlar Heyeti'nin aileyi ziyaret etmesi Ve olayın bu şekilde öğrenilmesi hem de bizim aracılığımızla olayın basına taşınmasıyla beraber mahkeme süreci hızlandırılmıştı. Nihayetinde son mahkemede bu katliamı gerçekleştirenler suçlu bulunup haklarında tutuklama kararı alındı. Bugün biz de Erbil temsilcimiz Sayın Abdülsamet Yalçın hocamızla bu aileyi ziyaret ettik. Hem desteklerimizi hem de tekrardan geçmiş olsun dileklerimizi ilettik. O dönemde yaşanmış olan katliamla ilgili katledilmiş olan Nasır Öğüt'ün hem kardeşinin oğlu, yeğeni hem de aynı zamanda damadı olan Abdullah Öğüt'le meseleyle ilgili tekrardan bir malumat aldık. Zaten o katliamdan kurtulan aile fertlerinden sadece bir kişi var. O da Abdullah Öğüt'ün eşi bayandır. O da o gece hem evli olduğu için hem de babasının evinde olmadığından dolayı bu katliamdan kurtulmuştu. Biz HÜDA PAR olarak bu aileye desteklerimizi sonuna kadar devam ettireceğiz. Aynı zamanda şunu da özellikle altını çizmek istiyoruz. Bu olayın zaman aşımına takılarak üstünün kapatılması gerekmediği, kesinlikle bu katliamı gerçekleştirenlerin hak ettikleri suça, hak ettikleri cezaya çarptırılması gerektiği noktasında yetkililerin, devletin gereken adımları atması gerektiğini düşünüyoruz. Biz de bu meselenin takipçisi olacağız. Tekrardan aileye geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.